Evet çekiyor musunuz? Bak haberciler. Bak polis kurtaracak. Çek. Hadi.
Evet.
Çek çek abi çek.
Çek az daha.
Aman dikkat et abi.
Yalnız bırakma biliyor musun abi kaçıyor.
Yakala bırakma. Bırakma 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 bırakma.
Helal olsun vallahi. Bravo.
Bırakma abi.
Ama bu güzel bir kediye benziyor ya. Gerek yok. Abi orayı ben kapatacağım bekle. Ama bir şey has şey cins bir kediye benziyor.
O bu tarafa gene gelecek.
Vurma vurma gel gel gel. Tamam bu yerini buldu abi sıkıntı yok.
Oraya gir.